Evet. Arkadaşlardan bir tanesi sorularda, işte soru değil de daha çok şey olarak bir istekte bulunmuştu. Su piresi çeker misiniz diye. Ben de o maksatla işte bir derenin yanından geçerken arabamdan indim. Ve bulduğum bir şişeye derenin hemen kıyısından, içinden ortasından falan değil, kıyısından şişeyi doldurdum. Su piresi yakalamakta amacım içine bir miktarda yosun girmiş. Bu yeşil olan yosunlu kısım. Aslında şu anda yosun e, suyun yüzeyinde, tam yüzeyi, yüzeyi burası. Normal şartlarda bakıldığında hiçbir şey göremiyorsunuz. Yani çok e, küçük canlılar bunlar. Fakat işin hoş yanı bunlar su piresi değiller. Peki ne hocam bunlar? Bunlar tepegöz denilen bir canlı. Cyclops, Cyclops Strenuus denilen bir canlı. Hakkında araştırma yaptım ben bunun. Türkçe'ye tepegöz, güçlü tepegöz diye geçiyor. Akvaryumla ilgilenenler, balık yetiştirenler falan biliyorlar bunu. Su pirelerinden daha küçük bir canlı. Gerçekten de çok küçük. Yani e, kamerada bile bakın çekimlerde böyle çok fazla büyütemedim. Yani maksimum büyütebildim. Bu boyutlara getirebildim. Suyun içerisinde çok çok rahat hareket edebiliyorlar. Yosunların arasında şu anda durur vaziyette. Neye benziyor diye sorduğunuzda işte e, benim bana hemen şeyi çağrıştırdı. Bu gümüşçünler vardır. Taş güzeli gümüşçün diye adlandırılır. Kayaların altlarında falan çok miktarda görürsünüz onlardan. Bunun hareketleri de aynı bunlar gibi. Yani çok seri hareket ediyor. Gümüşçünler de çok seri hareket eder. Bunlar da böyle kesik kesik sanki e, suyun içerisinde sıçrama hareketleri yapıyor gibi. Fakat bundan ziyade, bundan ziyade yosunun hareketleri benim çok ilgimi çekti. Yosunun hareketleri çok ilgimi çekti. Şu anda kavanozun içinde Masamda duruyor, çalışma masamda ve tüm gün ve gece boyunca ayakta olduğum zaman diliminde bunu gözlemleme imkanı buluyorum. Ve yosunun periyodik şekilde suyun dibine ve suyun yüzeyine doğru inip çıktığını gözlemledim. Bu bir dereden, kurbağalı yosunlu bir dereden alınmış su. Suyun içine bir miktarda yosun girmiş. Birkaç gündür bende duruyor. Yosun bir dibe batıyor. Belli bir süre sonra suyun yüzeyine çıkıyor. Şu anda dipte. Bakalım. Saat şu anda on ikiye çeyrek var. yirmi dörde çeyrek var diyelim. Ee, on üç ayın. Ne zaman çıkacak? Yukarıya görelim. Şu anda suyun dibinde. Bir şişe su bu. on iki yirmi yükselmeye başladı. Bakın yükseliyor şu anda. Suyun yukarı yüzüne, yüzeyine doğru gidiyor. Devamlı bu hareketi yapıyor. iki üç gündür bende. Bir dibe iniyor, sonra suyun yüzeyine çıkıyor. İşte bunun üstünde kafa yoruyorum birkaç gündür. Bu yosun bu hareketi neden yapıyor? Burada makro çekimlerde yosunun artık içerisindeki klorofiller dahi çıkmış. O kadar güzel olmuş. İşte makro dünyanın gizemi zaten buradan geliyor. Gerçekten gizemli bir dünya. Bizim gözle göremediğimiz bir alem. Orada işte e, sanki hiçbir şey yokmuş gibi düşünüyoruz ama orada anormal derecede e, yoğun bir hayat var. İşte bu videoda da yine bunu görüyoruz. Bakın yosunun içerisinde nokta nokta klorofil olsa gerek bunlar. Yeşil yeşil, yeşil rengi veren ve bunların içerisinde hareket eden canlılar. İşte bu canlılar tepegöz diye adlandırdıkları bir canlı. Peki neden tepegöz demişler bunlara? Çünkü tek bir gözü var. Tek bir gözü var. Bugün canlı yayında bir arkadaş söyledi. Tek gözü olan tek canlı denilen, gerçekten de bakın nokta şeklinde tam orta yerde tek bir gözü var. Çok ilginç bir şey.
Yine bunun popülasyonunun ben artacağını düşünüyorum kavanozun içinde. Çünkü bazılarının kuyruğuna yakın iki tane iki tarafında sağlı sollu kesecikler var. Kese olduğu besbelli onların. Bunlar dişi ve taşıdıkları da yumurta keseleri. Acayip bir şey. Yumurta keselerini bakın bu, bu mesela iki tane taşıyor. Of, çok net çıktı. İki tane taşıyor. Bu yavrular çıktığı zaman bu kavanozun içinde artık e, adım atacak yer kalmaz. Peki yaşayabilirler mi? Yaşarlar. Neden yaşarlar? Yosun var. Yosun olmasaydı yaşama, yaşayamayabilirlerdi. Oksijeni tüketirlerdi. Tepegöz, tek tepegözü gözüküyor. Oksijen bittiği zaman yaşama imkanları kalmazdı. Fakat, fakat bu yosun, bu kavanozun içerisindeki canlılara yetecek oksijeni üretiyor. Çekimler esnasında şunu gördüm. Çekimler esnasında öyle bir an geliyor ki bu, bakın hava kabarcıkları görüyorsunuz. Bunlar oksijen kesecikleri. Fotosentez sonucunda yosun üretiyor bunları. Bunlar gitgide artıyor, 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 o kadar artıyor ki artık hiçbir şey görünmez hale geliyor. Çekimi kesmek zorunda kalıyorsunuz. Bu durumda ben karıştırmayı tercih ettim. Karıştırdım ve bu baloncukların havaya karışmasını, patlamasını ve havaya karışmasını sağladıktan sonra ancak e, tekrar çekim yapabildim. Bakın bu kese tek bir kese taşıyor bir tanesi. Tek bir kese taşıyor. O kadar rahat hareketler ki şaşırmamak mümkün değil. Yani biz buradan baktığımız zaman bu yosunun içerisinde hiç boşluk yok. Sımsıkı gibi düşünüyoruz ama aslında acayip boşluklar var ve boşluklarda çok rahatlıkla bu canlılar hareket edebiliyorlar. Cyclops Strenuus, Orta Avrupa'daki küçük su kütlelerinde yaygın bir copepod, copepod türü. Yaşam döngüsü habitat tipine ve iklimine bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Bazı habitatlarda yıl boyunca üreme meydana gelebiliyor. Bazılarında ise sadece yaz aylarında Üreme gözüküyor diye bir bilgi verebiliriz. Yine başka bir kaynaktan e, edindiğim bilgiye göre işte e, yeşil olan durgun kıyı sularda olduğu söyleniyor. Nasıl geldiği anlaşılmıyor diyorlar akvaryumlara. Akvaryum, akvaryumculuk, akvaryum yap, e, akvaryumu olanlar, balık besleyenler bu canlıyı tanıyorlar. Benim aklıma direktman şeyi getirdi. Kriller. Hani denizlerde çok mikroskobik canlılar var ve bu mikroskobik canlıları yiyerek bütün deniz alemi, denizdeki canlılar bunlarla hayatını sürdürüyorlar. Yani hayatın en temel besin maddesi gibi bir pozisyon almış denizlerde. Onları çağrıştırdı. Yani bunlar da şimdi düşünüyoruz, bunlar çok mikroskobik olmasına rağmen bunları çok küçük balıklar yiyecektir. Bunda diğer bu küçük balıkları, daha büyükleri, daha büyükleri ve bize kadar gelecektir. Bu arada yosunun içerisinde bir tane tetra mı diyorlar, bir şey diyorlar bunlara. Ee, kurt var. Kurt var. Yosunun içerisinde yaşıyor o da. Normalde kurtları çamurun içerisinde yaşar diyebiliyoruz ama burada yosunun içerisinde yaşayan bir kurt var. Ve ben şu anda bakıyorum, bu kurt bazen coşuyor, çalkalaya çalkalaya suyun içerisinde dolaşıyor. Sonra tekrar yosunun içerisine dalıyor. Hareketleri çok keskin ve komün bir yaşam sürüyorlar. Ne demek komün yaşam? Yani birbirleriyle iletişim halinde. İtişiyorlar, kakışıyorlar, birbirlerine toslaşıyorlar. Suyun yüzeyine çok yakın yerlere çıkıyorlar. Bakın burada dikkat ederseniz suyun çizgisi var. Bir de bu çizgiyi açtıkları, sanki havaya çıktıkları, sıçradıkları gibi gözüküyor. Hayır, öyle değil. Su gibi maddeler cam gibi kapların içerisine konulduklarında kohezyon kuvvetleri neticesinde e, kıyılarda yükselme yapar. Yani suyun kıyıları yükselir, orta yeri çukurda kalır. Civa olsaydı tam tersi olurdu. Ortası şişkin, kıyıları daha aşağıda olurdu. Yunanca'dan bakın, bu bir tanesinin artık torbalar patlamış, yavrular çıkmış. Saçak saçak duruyor. Patlamış torbanın kalıntıları bunlar. Bunları atamıyor mu acaba hayvan? Ya da zamanla mı atıyor? Şu anda tam ekranın ortasında olan büyük dişi.
Evet, bir tanesi bakın yumurta keseleri full. Full dolu, iki taraflı. Full yumurta keseleri dolu. Dolaşıyor. Bu keselerde e, tahminen kaç yumurta vardır diye düşündüğümüzde aslında dondurup bakılabilir, sayılabilir bile. Tane tane gözüküyor çünkü. Tahminen onar onar yirmişer tane desek, onardan fazla ama yirmi yirmi kırk elli tane falan tahminime göre benim yumurta kesesi. Özellikle hava kabarcıklarına da zoomladım ve görmek istedim. Bakın yavaş yavaş hava kabarcıkları. Bakın burada mesela yumurta keseleri full dolu bir dişi var. Diğer dişi, dişi mi erkek mi bilmiyorum onu. Diğerine dokunuyor şu anda. Göbek kısmından dokunuyor. Temas var orada. Bir iletişim var. Yani sosyal canlılar olduklarını, yalnız yaşayan canlılar değil, sosyal canlılar olduklarını gösteren bir özellikleri bu. Ne yiyorlar acaba? Onu merak ediyorum. Bunlara besin vermek gerekiyor mu? <laughs> Yavrular bakın. Çılgınlar gibi suyun her tarafında, suyun yüzeyinde dolaşıyor. Hareketler sanki sıçrama hareketi gibi. Hani pire hareketi, pirenin bir tipik hareketi var ya, tık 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 zıplar. Onlar da sanki suyun içerisinde o kadar rahat hareketler. Yani hız rekortmeni şu anda çok küçük bir akar türünde. İkinci sırada ev çıyanı geliyor. otuz iki santimetre saniyede. otuz iki santimetre hareket ediyor. Acaba bunları hesaba katıyorlar mı? Bir tanesi çünkü öyle bir hareket yaptı ki ışınlandı dedim ben. Resmen ışınlandı gibi böyle bir hareket yaptı. Acaba bu su canlılarını da bu hız kategorisinin içerisine koyuyorlar mı? İnsanın aklına bu geliyor. Çünkü bunlar kendi kendine şu anda hareketli. Yani herhangi bir korku anında falan değil. Aa, bir tane bak, bu ortadaki su piresi işte. Galiba. Yuvarlak tospa.
Diğerlerinden farklı mı? Yok, değil değil. Yan durmuş, öyle görmüşüz. Bu da tepegöz, tek bir gözü var zaten. Kuyruğu falan çıktı ortaya. Demin yosunun arkasında kalmış yuvarlak bir görüntü verdi bana ama değilmiş. Kirli sular diye adlandırabileceğimiz işte durgun, e, yosunu bol, kurbağa yosunu derler bunlara. Kurbağa yosunu, bu yosunların arasında bu tip canlılar, mikroskobik canlılar besin piramidinin en dibinde diyebiliriz. Besin piramidinin en dibinde diyebiliriz. Orada kurbağalar var, balıklar var. Bu balıklar, kurbağalar nasıl yaşıyorlar? İşte bu boyuttan başlayarak. Bu boyuttakileri daha küçük balıklar yiyor. Daha küçükleri daha büyükleri yiyor. Onu kurbağa yiyor, kurbağayı yılan yiyor, yılanı e, kuşlar yiyor falan. Böylece bu dere veya gölde ekosistem döngüsünü tamamlıyor, yaşamını sürdürüyor. Ama her şeyden önce temel basamakta ne geliyor? Yeşil yapraklı bitki geliyor, yosun geliyor. Bu yosun olmadığı takdirde bu suyun içerisinde oksijen olmaz. Oksijen olmayınca solunum olmaz. İkinci aşamada yine bu yeşil bitkinin oluşturduğu besin. Bu besin yine bu canlılar tarafından tüketiliyor. Besin ve oksijen bir araya gelerek yanma reaksiyonu sonucunda enerji açığa çıkıyor, hayat enerjisi ve yan ürün olarak da karbondioksit ortaya çıkıyor. Biz tüketici canlılar olarak hepimizin yaptığı bu. Ama neye bağlı, bağlıyız? Temelde yeşil yapraklı bitkilere bağlıyız, yosunlara bağlıyız. Bunların ürettikleri besinler ve oksijen kesinlikle şart. Harika ya, harika. Saatlerce bakın. Birbirleriyle muhtemelen eşleşme girişimlerinde bulunuyorlar. Birbirlerini iteliyorlar, kakalıyorlar. Şakalaşıyorlar. Sosyal yaşam davranışları bunlar.
İletişim halindeler hiç. Birbirlerinden bağımsız değiller. Yani düşünün bakın, gözle göremediğimiz canlı birbiriyle itişiyor, kakışıyor. Yani canlılık faaliyetleri gösteriyor. Ne kadar güzel, ne kadar değişik bir şey. Gözle göremedik ama bir yaşam formu. Evet bak. <laughs> Resmen, resmen geldi, öbürkünü taciz etti ya. Kovaladı oradan. Orada bir mikroskobik bir kir gibi bir şey var. Bakın su seviyesini görüyor musunuz? Şu anda cisim ceviz gibi gözüken küçücük bir noktacık bu. Sanki suyun altında gibi duruyor. Hayır. Tam suyun yüzeyinde ve yoğunluğu da tahminen sıfır onda beş. Çünkü yarısı batmış. Suyun öz kütlesi artı dört derece santigratta e, saf suyun öz kütlesi bir gram bölü santimetre küptür. Bunun yarısı battığına göre sıfır virgül beş gram bölü santimetre küp öz kütleli bir cisim. Bir tahta parçası olabilir bu. Bir tahta talaş gibi bir şey olabilir. Veya bir mantar gibi bir şey olabilir. Ama suyun dibinde gibi duruyor. Çünkü suyun kıyıları, cama temas eden yanları yükselmiş. Bu ortalara yakın bir yerde. Bakın su seviyesinin altında gibi ama bir çizgi geçiyor ortadan. Bu çizgi gibi gözüken orta kısımdaki suyun gerçek seviyesi. Cama değen kısımlar, oha, bunun yumurtaları ne kadar dolu ya. Bakın bir erkek ve bir dişi yan yana. Dişileri yumurta keselerinden ayırt edebiliyoruz. İşte kohezyon, adezyon, kohezyon kuvvetleri sayesinde e, su, sıvının yan kısımları, cama temas eden kısımları daha yükseğe çıkmış. Durmadan bir hareket, durmadan, hiç durmadan bir hareket halindeler. Hiç böyle miskin canlılar değiller yani. Kıpır kıpır durdukları yerde duramıyorlar. Ve yoğunlukları suyun yoğunluğuna eşit herhalde. Kendilerini bıraktıklarında böyle aşağıya falan Düşmüyorlar mı? Sanki demin bir tanesi yok. Düşmüyor işte, bakın bu şekilde rahatlıkla camın önünde durabiliyor. Bu da öz kütlesinin suyun öz kütlesine eşit veya yakın olduğunu gösterir. Aksi takdirde yukarı veya aşağı doğru kendini bıraktığı anda düşmesi veya çıkması gerekirdi. Fazlaysa dibe batması gerekirdi. Azsa suyun yüzeyine doğru çıkması gerekirdi. Fakat böyle askıda kalabiliyorlar. Askıda kalabilme şartı sıvının öz kütlesine, cismin öz kütlesinin eşit olması gerekir. Bakın bir kabarcık çıkardı işte, karbondioksit. Karbondioksit çıkardı. Hava kesecikleri daha da büyüdü. Bu şekilde çok rahatlıkla askıda durabiliyorlar. Ama istedikleri zaman da ışınlanırcasına hareket edebiliyorlar. Öyle mükemmel bir canlı formu. Baksanıza ya, dokundu ve resmen suyun içinde sıçrıyor. Suyun içerisinde resmen sıçrama hareketi yapıyor diyebiliriz. Hiçbir balık bu hareketi yapamaz. Öyle bir özellik. Yo, yoğunlukları biraz fazla. Bakın o bıraktıkları zaman aşağıya kayıyorlar. Biraz önce herhalde cama tutunup bu şekilde duruyorlar. Demin çünkü bırakıp aşağıya doğru kaydığını net olarak gördük. Dişilerin çoğu yakın zamanda yumurtalarını çatlatır. Ve bizim bu suyumuz daha bol miktarda canlı popülasyonunda do-, e, dolar. Biz de daha detaylı çekimler yapabiliriz. İçinde yosun olduğu sürece korkmamıza gerek yok. Çünkü yosun düzenli olarak bunlara ihtiyacı olan besin ve oksijeni üretiyor. Yosunu yeme durumları var mı diye düşündüğümüzde yerlerken görmedim. Peki bunlar ne yiyor? Acaba suya düşen böyle çer çöp onları mı yiyorlar? Onları yiyorlar olsa işte şurada önümüzde bir partikül var, ne olduğunu bilmediğimiz. Onu ufak ufak tırtıklamaları gerekirdi. Evet, geliyor, dokunuyorlar ama hiç yeme hareketi gibi değil. Daha çok sanki denizde yüzerken bir duba görürsün de ona tutunursun ya. Onun gibi bir durum söz konusu gibi geldi bana. Bunların ne yediği hakkında bilgim yok.
Ama yine de içerisine bir miktar bir şeyler atmayı düşünüyorum. Ekmek kırıntısı falan ona benzer bir şeyler atıp e, yiyecekler mi yemeyecekler mi? Bir hayvansal ürün, bir tane de e, bitkisel ürün atıp gözlemlerimi sürdüreceğim. Su piresi diye başladığımız maceramız hiç tanımadığımız bir canlıyı inceleyerek sonlandı. Bence daha iyi oldu. Tepegöz denilen bir canlıyı inceleme fırsatı bulduk. Gözlemleme fırsatı bulduk. Hakkında çok fazla bilgimiz olmamasına rağmen bu gözlemleri yaptık, inceledik. Harika da sonuçlar aldık. Bu arada hayatın devamı için yeşil yapraklı bitkilerin ne kadar önemli olduğunu gözlerimizle gördük. Fotosentezi gördük. Fotosentezin yan ürünü olan oksijeni, oksijenin oluşumunu kesecikler halinde suyun içerisinde biriktiğini net olarak gözümüzle görme fırsatı bulduk. İşte durgun kirli sularımızda bakın neler oluyor, bunlar oluyor diyebiliriz.